Kıymetli hemşerilerimiz, bakanlık kapılarında yatarak değil, masaya vurarak, icraat üreterek, proje üreterek biz halka hizmet etme anlayışıyla devam ediyoruz çalışmalarımıza. AK Parti'nin, Recep Tayyip Erdoğan'ın yapamadığını kimse bu memlekette yapamaz. Öncelikle onu söyleyelim sizlere. İnşallah Kargaz müdürümüz, Kargaz çalışanlarımız, mühendislerimiz Saçak ve Yalıözü Güzelyurt mahallelerimizde proje çalışmalarını başlattı. Güzergahlar belli olmaya başladı. İnşallah EPK'da, bakanlık izleri de grup başkan vekilimizin destekleriyle alınma aşamasında en yakın zamanda kazı çalışmaları başlayacak. Güzel yurdumuzu ve Yalıözü'nü doğalgaza kavuşturacağız.
Köyünüzü, özellikle Güzelyurt ve Yalıözü'nü çok iyi biliyorum. Biliyorsunuz rahmetli Nur içinde yatsın, burada bir alarmımız vardı. Kahvesi vardı. Hep oraya gelirdik. Ikış tıkış yıllarca orada muhabbet ettik. Ama Ramazan abi geldiğinde buraya sosyal hizmet binasını yaptığında harika bir bina kazandırdı bize. Allah ondan razı olsun. Yollarınızı, her türlü altyapınızı değerlendirdi, yaptı. Teşekkür ediyoruz. Her zaman uzunca bir zamandır sizlerin çok arzu ettiği, beklediği doğalgaz konusuydu. Her gittiğimiz, her konuştuğumuz Güzelyurtlu ve Yalıözümlü vatandaşlarımız doğalgaz ne zaman gelecek diye bize tepki gösteriyorlardı. Ancak biliyoruz ki Sayın İlçe Başkanımızın söylediği gibi yapacaksa AK Parti yapar, yaparsa Recep Tayyip Erdoğan yapar, yaparsa bizim kadrolarımız yapar. Sözün özü, sözün sahibi İl Başkanımız, Grup Başkan Vekilimizdir. Hepinizin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Nice güzel günlerde, doğalgazla ısındığımız günlerde buluşmak üzere diyorum. Hayırlı olsun.
Seçim büromuzun açılışında söylemiştik. Doğalgaza Grup Başkan Vekilimizin selamını iletmiştik. Söz vermişsek mutlaka yaparız. Yaparsa AK Parti yapar, yaparsa Recep Tayyip Erdoğan yapar, Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşları yapar demiştik. Şimdi bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Kıymetli Kargaz Müdürümüz ve kıymetli ekibi burada. Sizlerle de zaten şu süreçte sık sık görüşecek. Projelendirmesi yapıldı. İnşallah Allah nasip ederse kısa bir süre içerisinde de doğalgazı evlerinizden yakmaya başlayacaksınız. Sözü de ben vermiş olayım.
Yine şimdi bu sözleri veriyoruz. Arkasında duracağımızın da hiç kimse endişe etmesin. Hemen şu karşıda Güzelyurt Mahallesi Sosyal Hizmet Binası yazıyor. Kim yaptı? AK Parti yaptı. O binayı söz verdiğimizde nasıl gerçekleştirmişsek yine aynı şekilde bu verdiğimiz sözlerin de üstesinden geliriz. Çünkü bizde hükümetin gücünü her halükarda beldelerimize, köylerimize, mahallelerimize, ilimize her şekilde yansıtabilecek bir güç var. Ve grup başkan vekilimiz var. Grup başkan vekilimizin tuttuğunu koparan bir yapısı var. Bir şeye söz vermişse geç olmaz, zamanında olur. Ben buradan kendisine bu süreci takip ettiği için, her zamanki gibi davamızın verdiği, partimizin verdiği sözü yere düşürtmediği için çok teşekkür ediyorum grup başkan vekilimize. Yine aynı şekilde kendisi aramızda değil şu an. Zeynep Yıldız hanımefendi Çankırı milletvekilimiz gibi her zaman yanımızda oluyor. Saçak'a da ayrı bir özen gösteriyor. Sizin kardeşiniz, evladınız. Ona da çok teşekkür ediyorum. Yine ilçe başkanımıza, belediye başkanımız Hasan Sopacı'ya teşekkür ediyorum. İnşallah Allah nasip ederse şu 31'inde sandıkları bir patlatalım. Ondan sonra Ramazan Yarım başkanımızla Hasan Sopacı başkanımızı yarıştıracağız. Hasan Paşa biraz tabii fazla ileride. Şöyle 11 ilçe 5 beldeye baktığımız zaman kolay kolay yarışabilecek kimse yok diyorduk ama şimdi 3-4 tane belediye başkan adayımız o yarışa hazır bu seçimde oy oranında. Ben Çerkeş'te %75 gibi bir rakamla belediyeyi alacağımıza canı gönülden inanıyorum. Aynı şekilde bir önceki seçimde aldığımız oyun çok üstüne Saçak'ta çıkacağımıza da inanıyorum, güveniyorum. Siz şu kalan 20 günde teşkilatlarımız sıkmadık el, girmedik gönül bırakmasın. 31 Mart akşamına kadar siz vazifenizi yapın. İnşallah hayırla neticelendirin. Zaferle neticelendirin. Siz sadece şu kalan 31'ine kadar zamanda bunu yapacaksınız. Ondan sonraki 5 senede bizim belediye başkanımız Saçak'ın ustalık döneminde hizmetkarı olmaya devam edecek.
Bakın, Saçak nasıldı, Çerkeş nasıldı? Çerkeş'te nasıl büyük bir dönüşüm yaşandı? Saçak'ta nasıl büyük bir dönüşüm yaşandı? Sizler şahidisiniz. O sebeple ben değerli il başkanımıza ve ilçe başkanımıza bu noktada teşkilatımız olarak, AK Parti teşkilatları olarak bu çalışmalara verdikleri destekler nedeniyle teşekkür ediyorum. Ve Çerkeş'in çehresini değiştiren altyapısıyla, üst yapısıyla, TOKİ'leriyle, yeni hizmet binasıyla, doğalgazıyla her türlü imkanları sizler için seferber ederek bu güzelliklere imza atan belediye başkanımız ve belediye başkan adayımız Sayın Hasan Sopacı'ya huzurunuza teşekkür ediyorum. Ve en yüksek oy oranıyla kendisini seçmemizi ve hakikaten bu noktada da Saçak'ta sizlere hizmetkar olan büyüğümüz değerli tecrübesiyle ve 3. döneminde ustalık dönemiyle bu güzellikleri parke taşından kanalizasyonuna, doğal gazından her türlü ihtiyacınıza kadar ne ihtiyacı varsa Yalıözü mahallemizin de, Güzelyurt mahallemizin de, Saçak'ın bütününün de Çerkeş'e ait ne varsa hep beraber el birliğiyle teşkilatımızla, değerli belediye başkanımız Hasan Sopacı'yla, değerli belediye başkanımız ve başkan adayımız Ramazan Yarım Bey'le beraber sizin emrinizde olmaya ve her türlü hizmeti başta doğalgaz olmak üzere sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz inşallah. Çerkeş'te inşallah Hasan Sopacı başkanımızı rekor bir oyla seçmeye var mıyız? Peki Saçak'ta AK Parti'ye ampulün altına evet diyerek Ramazan Yarım başkanımızı rekor bir oyla seçmeye var mıyız? Allah'ın izniyle Güzelyurt ve Yalıözü'ndeki değerli hemşehrilerime, Saçak'taki değerli hemşehrilerime ifade etmek istiyorum ki Yalıözü'ne de Güzelyurt'a da Allah'ın izniyle Ramazan Yarım başkanımızla beraber doğal gaz getiriyoruz. Allah'ın izniyle. Allah razı olsun. Hep